Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugünkü test konuğum 2012 model Fiat Albea 1.4 Sole Dynamic Plus paket bir araba. Aracın dıştan görünümü. Önden baktığımızda halojen farlar var. Sis lambaları yok. Aynalar siyah, jant kapaklı, çelik jantı veya bir alaşım jantı yok. Lastiklerimiz 175 70 14 boyutunda. Arka stop grupları da halojen. Şurada bir tane fren lambası var arka camın ortasında. Bagaj kapağı şoför tarafındaki bir tane mandalla açılıyor veya buradan anahtarla açıyoruz. Anahtar bu şekilde, tabi biraz yıpranmış. Şuradan düğmeye basarak araba kilitleniyor veya açılıyor. Başka bir düğmesi yok. Şöyle arka koltuğa bir oturayım. Ön koltuğu ben kendime göre ayarladım az önce. Kapı döşemeleri kumaş. 4 kapının da. Sadece ön iki cam otomatik, arka camlar manuel bu şekilde. Diz mesafesi B segmenti bir araç için gayet güzel. Baş mesafesi şu şekilde oturduğumda bayağı bir var. Yani içi geniş açıkçası aracın. Aracın önde, arkadan ön tarafın görüntüsü bu şekilde. Şimdi bir ön tarafa geçelim. Ön kapıda da böyle kumaş malzemeler devam ediyor. Maalesef aynalar böyle manuel, elle ayarlayacağız. Burada iç lambanın aydınlığının azaltılıp çoğaltılmasını ayarlayan tuşlar var. Kornamız, silecekler. Malzemeler sert malzeme. Torpido az önce bakmıştım, gayet genişti. 5 ileri vitesli bir araba bu. Klimamız, üst havalandırma menfezleri, dörtlü flaşör, arka cam rezistansı. Şöyle bir teybimiz var. CD çalarlı. USB bağlantısı bu arabada bildiğim kadarıyla yapılmıyor. CD çalar veya radyomuz var. Evet arkadaşlar, Albea'nın içinden anlatacaklarım bu kadar. Şimdi sürüşüne bir geçelim. Bakalım bize nasıl bir performans gösterecek Albea. Anahtarımız şu şekildeydi. 1.4 Albea'yı çalıştıralım. Vitesi 5 ileri, geriye mandal var. Mandala asılıp sağa geriye doğru çekiyoruz. Şimdi hareket edelim.
Öyle çok rahatsız eden bir motor sesi yok. Tabii içeriye alıyor. Şimdi hazır bu yoldan başladık. Yol sesine değinelim. Bu yol yani görebileceğiniz en kötü asfaltlı yol diyebilirim yol kalitesi olarak. Yani buradan ben kendi arabamla da geçtiğimde bayağı bir rahatsız eden ses çıkartıyor. Arabaya bir şey demeyeyim yani. Yol kötü. Şimdi az sonra sıcak asfalta çıkacağız. Bir de sıcak asfalttaki yol sesine bakarız. Buradan bu yola çıkış genelde sıkıntılı oluyor. Özellikle de hafta içi mesai çıkışlarında bu yola bağlanmak bayağı bir zaman alıyor. Evet, sıcak asfalta geldik. Evet, arabanın içindeki sesler azaldı. Ama motor sesi çoğaldı. Az önceki yoldan kaynaklı motor sesini duymuyorduk. Şimdi motor sesini biraz daha fazla duymaya başladık. Bu araba 77 beygir güce sahip, torku 115 Nm tork. Bakalım yokuşta nasıl bir performans gösterecek bize. Düz yolda çoğu araba gidiyor zaten. 1.2 de olsa, 1.4 de olsa. Bu Albea'ların 1.2, 1.4 benzinlileri var. Dizel olarak 1.3 ve 1.6 multijetleri var. Tabii bu Albea'ların geneli taksi çıkması oluyor. Büyük bir çoğunluğu. Tabii taksi çıkması dediğimde yanlış anlaşılmasın. Bir araba eğer ki taksilerde çok kullanılıyorsa, tercih ediliyorsa, şirket aracı olarak tercih ediliyorsa o arabalar iyi arabadır. Çok fazla sorun çıkartmayan arabalardır. Ya çünkü taksici arkadaşlar olsun, işte şirket araçları olsun, durmadan sorun çıkartan araba kullanırlarsa kendi işleri aksar. O yüzden sorunsuz araba kullanırlar. Albea'da bu tarz bir araba fazla sorunlu bir araba değil. Ama tabii düşük kilometreli Albea bulmak zor, yani bayağı zor. Bulursanız da fiyatı tabii bir tık yüksek oluyor. Fiyatına değineyim. Bu malum sarı sitede baktığınızda 40 bin liraya da var ama şöyle bir araştırdığımda 70 bin lirayı gözden çıkarmak gerekiyor. Taksi çıkması olmayan bir Albea veya düşük kilometreli bir Albea bulmak için 70-75 bin liradan başlıyor diyeyim. Tabi daha da yükseğe çıkıyor. Bu araba mesela 79.837 kilometre oldu. Şu anda yani bayağı düşük. Albea için düşük bir kilometre. 2012 model, 9 yıllık bir araba. Şu anda 5. viteste 3000 devir, 105 ile gidiyor. Bir 6. vites istermiş. Düz yol için elbette yokuşta çekmez 6. vitesi. Şimdi her zamanki yokuş testlerini yaptım. Bu Marmaris yoluna doğru gireceğim. Bakalım yokuştaki performansı nasıl? Trafik uygun gibi bugün. 3. vitesteyim. 80'e yaklaşırken 4'e attım. Şu anda 3500'e doğru geliyorum. 100'deyken 5. vitese attım. 3000 devre yakın bir devir. Bakalım. 120 120 ile yokuşa başladık. Bu 77 beygir 115 torku 3000 devirde verdiği gösteriyor teknik veriye göre. Yani mutlaka hızında azalma olacaktır. 4. vitese düşeriz diye tahmin ediyorum da. Bakalım 3. vitese düşecek mi? 110. 3000 devir sayılır. Çok az. 3000 devrin altında. Yokuş şu anda bayağı bir dikleşti. Hala 5. vitesteyim ama 4'e atmam lazım. Evet, bu 4. viteste bu yokuşu rahat bir şekilde çıkar. 3500 devirde 4. vites 100 ile 100 km hızla çıkacak. Hızı da artıyor yavaş yavaş. Teknik veri olarak 0'dan 100 hızlanması 13,5 saniye. Onu uygun bir yol bulabilirsek bir test ederiz. Ama gayet ya vasat diyeyim. Vasatın altı değil. Lastikleri nasıl? 70 yanak lastiği var. Yani darbeler falan rahat emer ama işte yüksekliğinden dolayı şu anda 105 ile güzel dönüyor. Şey değil. Kötü bir virajı yok. Tabii hafif bir araba. 1020 kilo ağırlığı var.
90'la rahat döndü. Yani makul, güzel, viraj performans da iyi. Ama tabii hafif araba olduğu için dikkat etmek gerekiyor. Yavaşlayın, hız limiti. Güzelmiş. Şu ekranda ortada dijital bir ekran var. Küçük de olsa. Sürüş süresini gösteriyor. Mesela arabayı ilk çalıştırdığımdan bu ana kadar 9 dakikalık bir süre geçmiş. Dış hava sıcaklığını gösteriyor. Her ne kadar şu anda tarihi ayarlanmamış olsa da tarihi gösteriyor. Yani birinci, ikinci vitesi güzel ama dördüncü vitesi biraz ağır düşüyor. O da normal. Beygiri torku çok yüksek değil. 1.4 atmosferik bir araba. Bu ekranı söylemiştim. Bu direksiyonun sağ tarafındaki silecekleri kontrol ettiğimiz tuşun üzerindeki şeyden bu yol menzil 152 kilometre. Tabi bu şeydir. İçindeki benzine göre şey yapıyordur. Hesap ediyordur. Anlık tüketim var. 11, 11.1. Evet, bu LPG'yi de algılayabilir. Şu anda 12 yokuş çıkıyoruz. Galiba LPG'ye entegre edilmiş. Ya dördüncü viteste yokuşları çıkar. Onu gördüm en azından. Yakıt olarak ilk başta fabrika verilerini söyleyeyim. Şehir içi 8.2, şehir dışı 5 litre, ortalaması da şehir içi, şehir dışı karma yakıt tüketimi 6.2. Bu Albea'larda 6 tane paket var. Aktif, Aktif Plus, Dinamik, Dinamik Plus, Premio, Premio Plus diye 6 ayrı paket var. Bu Dynamic Plus paket bu araç.
Bu Albea'ların peki manuel vites, otomatik vitesi var mı? Sadece 1-2 motorlu Albea'larda var otomatik vites. Speed Gear diye bir adı var kullanılan şanzımanın. 6 ileri bir şanzıman, tork konvertörlü şanzıman. Nasıldır onu bilemiyorum tabi, sürmek lazım. Ama otomatik otomatiktir her zaman dediğim gibi. Ben otomatik vitesi seviyorum. Şu anda 120'ye yakın bir hızda rüzgar sesi geliyor araçtan. Gaza basmıyorum. Onun için de fazla bir rahatsız edici motor sesi yok. Yokuş aşağı iniyoruz. Şimdi şurada durayım. Uygun bir zamanda 0-100 yapmaya çalışacağım. Evet, arkası müsait. Bir gayet güzel. 5000 devir 80'e yaklaştı ikinci viteste. 100. Yani o bilmiyorum kaç saniye oldu da fabrika verisinden daha hissiyat anlamında gayet güzel. 130'a gelince uyarı veriyor. Hız limitini aştınız, yavaşlayın diye. Güzel, hoşuma gitti bu özellik. B segmenti olmasına rağmen bagajı bayağı bir geniş, büyük. 515 litre kapasite bir bagajı var. Yani yok ya, yani 1.4 olmasına rağmen motoru çekişi güzel. Yokuşta da dediğim gibi 4. viteste çoğu yokuşu çıkar. Düzde de gayet güzel. Yakıt olarak da ortalaması 6.2. Yani bu oynar, 8 litre yakar. LPG'de de bu 8.2 10 litre yakar. 10 litre LPG ile bu aracı kullanabilirsiniz 100 kilometrede. Koltukları sert, rahat değil açıkçası. Bu hem altta hem sırtta bir destek yok. Yani virajlarda böyle sağa sola gidiyorsunuz, onu hissediyorsunuz.
5. vites 80 ile giderken 2000 devirde gidiyor. 90 ile gittiğinizde 2500 devir. 100 ile gittiğinizde 2700 devir civarlarında. 110 ile giderken 3000 devir. 80 ile gittiğimde tabi biraz hava hafif rüzgarlı ama az bir rüzgar sesi giriyor 80 ile giderken. Bunun üstünde tabi daha çok rüzgar sesi girer. CD çalarlı bir teybi var demiştim. Radyo, CD çalar. Bakalım sesi. Az önce maksimuma getirmiştim. Yani idare eder, öyle çok yüksek ses takıntınız yoksa teybi de hoparlörü de ses gayet tatmin edici diyeyim. Kliması şuradan şu şekilde ortaya bastığınızda sarı bir ışık yanıyor. Klimanın devreye girdiğini oradan anlıyorsunuz. Gayet de güzel soğuk üflüyor. Tabii şu anda klimaya gerek yok. Dış hava sıcaklığı zaten 23 derece. Evet arkadaşlar, 2012 model Dynamic Plus paket Albea'dan anlatacaklarım bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, yararlı olmuştur. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Desteklere devam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.